Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir karakteri 11 level yapacağız. Yine ayrıyetten de dükkanda ilk defa olan bir özel teklif var Brawl Stars tarihinde. Onu sizlere göstereceğim ve alacağım. Hemen şimdi videoya geçeyim ama like'ınızı ve abone değilseniz de bir abone olurunuzu alırım dedikten sonra. Evet, şimdi biz henüz daha yeni arkadaşlar Karma ve Metal'le beraber 1000 kupa bir Jacky yaptık ama şu an konumuz bu değil. Dükkan kısmına giriyorum ben hemen. Dükkan kısmında şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi 5x 5x ve oyunda şu ana kadar olmayan bir X değeri arkadaşlar. 6x'lik bir değer var burada. Bir özel teklif var. Mutlu bir yılbaşı dileriz diyorlar. 169 lira karşılığında arkadaşlar. 6x'lik 7 mega kutu, 500 güç puanı ve 2200'de altın verilen mükemmel bir teklif var. Bu teklifi alarak videoya başlıyorum hemen. Sonra maxlamaları vesaire yap. Güç puanlarını kime vermek istiyorsun diyor. Arkadaşlar ben burada hani en yakın olana değil de oynamaktan en keyif aldığıma bu sefer vermek istiyorum. Hep diğer mantıkla ilerliyordum. Yani en çok hangisi yakınsa onu direkt maxlayayım diye ama bu sefer en böyle sevdiğim karakterleri maxlamak istiyorum. O yüzden bunlardan biri de Piper olacak. Abi videoya geçeceğim ama sizlere çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Artık ben de Game TV üzerinde arkadaşlar turnuvalar yapacağım. Hem de 50 lira kod ödüllü, 100 lira kod ödüllü turnuvalar olacak. Hatta Ocak 1'de arkadaşlar başlıyorum ve her gün yapacağım ödüllü turnuvaları. Bu şekilde Game TV eğer hala indirmediyseniz hem Android'de hem de iOS'tan Game TV yazarak arkadaşlar indirebilirsiniz. İndirdiğinizde de oyunların ustası diye beni arataraktan arkadaşlar bulabilirsiniz. Mavi tikli zaten orada. Bulamayanlar için de videonun hem açıklama kısmına hem de yorumlar kısmına Game TV Loncam'ın linkini bırakacağım arkadaşlar. Tıklayıp gelebilirsiniz. 50 lira, 100 lira, 25 lira bu şekilde ödüller vereceğim. Her gün arkadaşlar ama her gün ve 5-10 dakikalık çok kısa turnuvalar, çok basit turnuvalar olacak. Hepinizi mutlaka Game TV uygulamasına bekliyorum. Oyunların ustasını da takip etmeyi unutmayın diyeyim arkadaşlar. Bu şekilde beni aratarak bulabilirsiniz uygulama içerisinde. Bulamayanlar için de ben açıklamalar kısmına videonun ve yorumlar kısmına da Loncam'ın linkini de bırakacağım arkadaşlar diyeyim, hemen videoyu devam edelim. Piper'a verdim ben. Ve arkadaşlar satın alma başarılı. Videodayız. Videoda 169 liraya harcadık. Bu arada destek verileni usta yaptım. Geldim en sağdan. Sizler de bu şekilde ustayı destekleyiniz. Efendim ücretsiz bir şekilde dükkanı en sağından ustayı destekleyebilirsiniz arkadaşlar. İçerik görürseniz destek kısmından. Ve oğlum Mega'dan 500 tane Piper çıktı zannettim bir anda. Uçuyor. Ne oluyor dedim. Ne oluyor dedim bir anda. Ne aga be. 3 tane kalkan geldi. 12 tane Rico. Frank'ten 14 tane. Şey çok güzel oldu diye ilk çıkan. Lu'dan da 25 tane attı. Bakalım neyi patlatıyor. Max'ten 26 tane attı. 3 tane kalkan çok temiz oldu arkadaşlar. Kalkanlı karakterleri yükseltebiliriz. Bu şekilde gayet güzel oldu. 7 hadi hız ya da kalkan. Kalkan geldi bir tane daha, çok güzel. Lu, Genie, Piper istiyorum ya. Piper'dan şöyle bir abansa da bu videoda Piper'da bir tık yükseltebilsek efsane olabilir arkadaşlar ama Piper vermiyor göründüğü üzere. Evet, bir kere daha açacağım. Bir tane daha açtım. 22 Gale, 29 Surge, Edgar geldi. 43 tane Edgar geldi bu arada. Çok temiz oldu. Stu'dan da 45 tane attı arkadaşlar. Gayet temiz geldi teklifler. Bir tane daha Mega'yı açıyorum. 7 yazdı yine. Hasardan 5 tane geldi. İnanamıyorum. Oha. Oha, rekor kırdım lan.
Aga be. Evet, 5 tane birden hasar çıkarttım arkadaşlar. Bu benim rekorum oldu aynı zamanda. Bakalım buralardan çok az güç puanları verecek. 5 tane verdiği için bak görüyorsun değil mi? Yani ne kadar az güç puanı veriyor derken 50 tane de Max'ten patlattı arkadaşlar. Okey tamam. 5 tane abi, inanılmaz bir değer çıktı bu arada. Yine 7 yazdı. Abi çok iyi veriyor bu arada. 3 tane ya, sağlık verme yeter. Sağlık yerine hasardan 3 tane verseydi coşardık arkadaşlar da vermedi gördünüz. Ya Piper istiyorum. Piper'ı bayağı yaklaştırdım ve Piper geldi. İnanmıyorum oha. Şansa bak lan. Çok iyi oğlum. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Mega kutu açılımları efsane. Yine 7 yazdı. Ver 3 tane bir hasar. Ya direnç verme ama ya. Baba direnç verme bana ya. 30 tane B geldi. Edgar'dan 32 tane yine çok güzel. Edgar'ı da hafif hafif max'a yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Ve Penny geldi. Gayet tatlı. Yine mi 7 yazacak? Yine 7 yazdı. Hasar ver lütfen. Kalkan verdi 2 tane daha. Abi ne kalkan çıkarttık bu videoda be. Çok iyi oldu yemin ediyorum. 16 tane Byron çıktı. Barley'den 30 tane. B'den de 43 tane attı. Bakalım neye patlatacak? 58 tane de Lou attı. Ve teklifimiz bitti arkadaşlar. Ama tatlı bitti. Harbiden tatlı bitti bu arada ya. Güzeldi yani. Evet. Şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Ne değişti, ne oldu? Bayağı bir şey çıktı çünkü. Bakayım şöyle. Oha, bayağı güzel şeyler oldu ya. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani Piper çok iyi yaklaştı. Hatta bizim kulüp liginden alınabilecek bugün için yok değil mi güç puanımız? Evet, onu ben almıştım. Ya bayağı iyi yaklaştırdık arkadaşlar. Bu video için bir de sizlerle beraber efendim bir karakteri de maxlayacağım arkadaşlar. Yani 11 level yapacağım. O karakterde ne olsun? Bibi'yi yükselteceğim arkadaşlar. Bibi'yi bu videoda 11 level yapacağım. Oynamaktan bir keyif aldım diğer karakter. Sağlığı 210 ekleniyor. Hasarına da 65 ekleniyor. Balonun vuruş başına hasarı da 45 artı ekleniyor arkadaşlar. Ve şu an 11 level bir Bibi'yi yaptım. Buna geleceğim tabii ki de hasar da var elimizde ama kalkan basacağım arkadaşlar. 10 tane kalkanım var. Hemen 2 level bir kalkan bu karaktere entegre ediliyor efendim. 2 level kalkan 450 oluyor. Sağlık kazandırıyor bu kalkan sayesinde. Şuraya da hemen hasarımızı ekleyelim. Karakterin son hali bu şekilde arkadaşlar. Kahraman Bibi. Yargı dağıtmayı düşünüyorum. Şimdi bir iki el bunu deneyeceğim. Şöyle bir seçelim bunu. Nerede bu? Oo, Bibi, Bibi, Bibi. Evet burada. Burada hemen bunu seçelim arkadaşlar. Ve yargımation bir şekilde oynamaya çalışalım. Bakalım 11 level 2 seviyede eşyası 2 tane olan Bibi neler yapacak? Arenada görelim efendim. Bastım. İşte girdik efendim. 11 level Bibi'yi bir deneyelim. Hadi bakayım. Şöyle bir karşımda da Bibi var. Hadi bakayım canım gel. O benden önce davrandı ama ben onu alırım ya. Yok alamam. Alamam, aldım, şaka yaptım, alırım. Alırım alırım alırım. 11 level Bibi hocam, boru değil. Oo. Hakka bu. Yani dediğim gibi arkadaşlar 6x'lik özel teklifi nasıl buldunuz? Keşke daha fazla olsa abi Supercell. Daha fazla 6x getirsin. Daha önce hep 5x geliyordu en fazla. Şu an artık 6x'lik özel teklifleri de geldiğini görüyoruz. Gayet tatlı olmuş yani bu iş. Lan oğlum gel lan, kaçma kaçma, gel bana gel. Güzel.
Boom. Güzel. <clears throat> Devam ki. Ay ay ay. Aa, iyi atamadı balonu, güzel. Şöyle bir balon hocam. Tamam. Ulti vermeyelim. Verme. Olabilir.
I'm a cool cat.
Olabilir, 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 olabilir. Olabilir, olabilir. 11 level Bibi geldi hanım. Yolluk. Pas pas kenarına. Ama karşı tarafta da 11 leveller çok ya. Nasıl yapacağız? Lan balon. Balon. Ay tuttuk topu. Ay 11 level mi be? Mukako. Şimdi senden bir gol gelebilir orada. Şöyle bir fakeleyeceğim onu. Ultisi var. Aa geliyor. Geliyor ama ölecek. Tamam gayet tatlı, gayet tatlı, gayet tatlı. Geliyorum hocam, geliyorum. Ne yaptı lan o Mortis? Mortis kral ya. 11 level ama.
Chance to dream.
Hocam be oynayamıyor. Oyun donma kardeşim, oyun donma. Bir dakika dur, donma. Balon bir işe yaramayınca ben sinirleniyorum ama ya vallahi. Balon bir işe yaramayınca ben bir tık sinirleniyorum. Tamam ilk maçı kazandık, gayet güzel. Mük. Devam edelim bir denemeye. Başka maçı da buldu arkadaşlar hızlı bir şekilde. Özel tekliften sonra bu karakterimiz Bibi'yi de deneyeceğiz. 11 level yaptığımız. Her videoda bir 11 level yapıyoruz arkadaşlar. Ve Türkiye sınırları içerisinde max hesabı en erken ulaşan kişi olmak istiyorum açıkçası ki bu yolda da bayağı iyi adımlarla ilerliyoruz. Evet gol de geliyor muhtemelen. Türkiye sınırları içerisinde dediğim gibi hesabını ilk maxlayan kişi olacağım gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden bu özel teklifleri kaçırmamak gerekiyor. Bir de özel teklifler 5x 6x olunca daha mutlu oluyor insan. Çünkü hakikaten bayağı bir yararı oluyor arkadaşlar bu özel tekliflerin. Dur lan dur dur oğlum, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. 11 level dedik sana. Ne yapıyorsun? Dediğim gibi diğer özel teklifleri de alayım mı, bunu da yazarsanız sevinirim. Bir dakika şurada bir fokus atalım hocam. Ay, <laughs> boom bastik. Son bir el daha deneyeceğim 11 level bir. Son maça da girdik. Ya gel lan buraya. Tırtıl öldüm bak ne oldu? Şimdi arkadaşlar 11 level bir ne işe yarar nedir? Bunu göstereceğim galiba. Gösteremedim. Aa gol mü?
Golaza, golaza, golaza arkadaşlar, güzel bir gol geldi. Siz 11 level BB'yi nasıl buldunuz ve diğer özel teklifler alınmalı mı alınmamalı mı? Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar bana. Hesabı hep birlikte maxlıyoruz efendim, bildiğiniz gibi. Güzel. Balon iş yaptı. Tamam, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Oyunda arada kasmalar oluyor. Bu sıkıntı ya benim için. Özellikle Bibi gibi bir karakterle oynuyorsanız Bibi, Mortis, bu kasmalar gerçekten çok fark yaratıyor ya. Hoppa! Babalar gibi. Hepsini maxlama yolunda da adım adım ilerliyoruz. Destek olmak için mutlaka videolara like atmayı unutmayın. Bu özel teklifler falan bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. O yüzden like atın ki bir moral bulalım diyeyim. Ben kaçayım arkadaşlar. Kendinize başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay efendim.